Ya mesele aşk değil. Mesele kime aşık olduğun. Yani sen kimsin, ben kimim? İnsanlar birbirleri için uygunlar mı? Bizim yaşadığımız aşkın gerçekler önünde bir karşılığı var mı? Bunları düşünmek lazım.
Yaşamış gibi konuşuyorsun.
Bu kadar parlak, yüksek birine mi?
Sen inanıyorsun yani aşka.
Aşkına göre değişir. Ulan döner mi acaba?
Araba senin mi Ömer abi?
Oğlum kim kaybetmiş ben bulayım bu arabayı?
Ömer abi bir tur attı sana.
Olmaz oğlum, hadi bak misafirim var, ayıp oluyor. Hadi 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 abicim.
Arabadan bile güzelmiş.
Hadi hadi. Laflara bak ya, arabadan bile güzel diyor. Hadi. Hadi hadi bir tanem hadi abi hadi.